Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulüyle sürdürün. Telegram ve X hesaplarımızın bu arada linki açıklamalar kısmında bulunuyor. Buyurunuz aşağıdaki linklerden hem Telegram'dan hem de Twitter'dan bizi takip edersiniz. Aynı şekilde kriptolarla ilgilenen ve veya ilgilenmek isteyen arkadaşlar için de aşağıya linkleri Bybit, MEXC, BitGet yani 3 global büyük borsa linkini bıraktım. İstediğinizden hesabınızı açarsınız. Devamında çok daha her işleminiz için işlem ücretiniz düşük olacağından paranız cebinize kalıyor olacak diyelim. Aynı şekilde XT borsasının linkini de bıraktım. Shorts kısmımızdan da bakabilirsiniz. Dönem dönem bunların hepsi çok büyük etkinliklerle kullanıcılarına ciddi ödüller veriyorlar. Haberiniz olsun. Bunu da söylemiş olalım. Tabii endeks genelinde en son geri çekilmeler olsa da şu anda çok böyle ekstrem durumlar yok. Hala ben Aralık ayında pozitif bir seyir yaşanacağını ve 2026'da da bunun tabii peyderpey artarak ilerleyebileceği şeklindeki görüşümü koruyorum. En son biliyorsunuz ki sıkı yükselişler olmuştu. Son yaşanan belli takım olaylar çerçevesinde ise yine Aralık ayında ne olacak ne bitecek sorusunun %100 cevabının verilememesi ve benzeri olaylardan kaynaklı piyasadaki hafif belirsizlikle çekilmeler oldu. Bu şekilde söyleyebiliriz. Mevzu böyle yani. Genel olarak hala yukarı potansiyel söz konusu. Sasa için tabii ki burada endeks kadar bir yükseliş çok <clears throat> mümkün olmadığıyla alakalı. Önceki videolarda da bahsettik. Sasa'nın performansının önümüzdeki etapta endeksin altında kalabilme ihtimalinin yüksekliğine de hatırlarsanız büyük oranda dikkat çektik. Sebepleriyle alakalı da konuştuk. O yüzden tek tek üzerinde yine durmayacağım. Fakat çok önemli bir tarihtir. 11 Aralık öğlen saat 2, yani bir ekstremlik olmazsa 2'de açıklıyorlar işte. <clears throat> Açıklanacak olan bir enflasyon verisi diyorum. Merkez Bankası faiz kararı var. En son enflasyon verisi açıklandı. Oldukça güzel bir veri geldiğinden dolayı yani biraz daha hani daha faiz indiriminde tonu artırabilecekleri açıkçası öngörülüyor. Tabi bakalım, hani 200 baz puan bende olabileceğini düşünüyorum. Genelde de zaten şey bu yönde. Beklentiler aşağı yukarı diyeyim bu yönde. Haliyle bakalım, bekleyeceğiz. Faiz indirimi de çok önemli çünkü her zaman işte mesela az önce de söyledik ya, Mevcut fiyatlamalar şu anda Sasa tarafında tam yapılamayabilirdi. En büyük sebebi bu, çünkü yüksek faiz ortamı bu gibi ihracatçı ve hani kur politikasından doğrudan etkilenen hisselerde ekstrem bir nasıl desem ekstrem hassasiyetlere sebebiyet veriyor. İş bu şekilde olduğu zaman da bu sefer fiyatlanmıyor. Toparlayacak da olursak faiz kararlarına dikkat etmek gerekiyor. 11 Aralık'ta bu açıdan hem verilecek karar anlamında, aynı zamanda önümüzdeki dönem neler olup biteceğine yönelik de tabii ki demeçler verilecek olması açısından kritik. Sasa'nın yükselememesindeki en temel sebep piyasa genelindeki hala aşırı çekimser hareketler. Bu çok önemli. Yani bankacılıkla mesela Sasa tarzı hisseler aynı performansı göstermiyor. Geçtiğimiz aylardan bu yana veya işte Tüpraş'la bu tabii ki aynı performansı gösteremiyor. Çünkü sıkı koşullar altında aynı şey duyulmuyor. Yani aynı güven duyulmuyor ve içeride Sasa'da satabilecek potansiyel çok fazla yatırımcı var. Ortamın değişmesi, orta uzun vadeli kalıcı olarak değişmesi ve her zaman sorulan işte bu biliyorsunuz ki yatırımlar yapılıyor. En büyük petrokimya tesisi, Türkiye'nin en büyük petrokimya tesisinden bahsediliyor. Ondan sonra PTA tesisi, elyaf yatırımı yeni geldi, başladı. İşte ne bileyim ihracatta çok ciddi rekorlar kırabilecek, ithalatta daha düşük hareketlerle bilançoyu artırabilecek biliyorsunuz ki yatırımlar Mehmet Şeker de yakın zamanda hani geçtiğimiz dönem dediğim açıklamalarda bulundu. Ama bunların günün sonunda doğrudan fiyat artışına dönüşmemesi piyasa içerisindeki fiyatlama algısının tabii ki eksikliğinden kaynaklanıyor. İşte bu da faiz kararları ve indirimlerle mümkün olacaktır. Bu gibi dönemlerde tabii ki hani yani fiyatların düşük kalmasından memnun değilseniz bu tarz hisseleri tercih edip etmemek sizin kararınızdır. Ama hani sonuçta farklı bir şey de çok beklememek gerekiyor. Genel fiyatları ama düşük tabii ki yani hissenin. Öyle de bir durum var. Migros tarafı, Migros bayağı bir süre boyunca biliyorsunuz ki fiyatları düşük kaldı. Bayağı bir süre. O dönemde uzun uzun da hatta konuşmaya çalıştım pek çok videoda. Ama tabii şu anda her ne kadar yukarı performans gösterebilecek olsa da fiyatları öyle önceki gibi değil. Yani o yüzden hiçbir şey de diyemem açık konuşmak gerekirse. Çünkü Migros'la alakalı 415, 420, yani 430 civarlarındayken diye genelleyeyim. Çok sık bir şekilde biliyorsunuz ki konuştuk. Hani o yüzden şu dakika her ne kadar yukarı potansiyelini gerçekten yüksek görsem de her şeyde bir kanaat vardır. Sonuçta birisi orta uzun vadeli yatırımcıysa belli noktalarda kanaat getirir. Ben yani kısa vadede yükselecek diye bir hisseyi almanın hani sebebi kısa vadede yükselip yükselmeyeceği değil. Orta uzun vadeli düşündüğünüz zaman şu anki o mevcut pozisyon ne kadar ideal sorusunun cevabını hani vermeye çalışıyorum. O yüzden de buna göre yatırımcı düşünmeli diye düşünüyorum. Vera gayrimenkul tarafı yine orta uzun vadeli döneme baktığımız zaman tabii ki fiyatları oldukça düşük. Bunu bir kere söylemek gerekiyor. Bu tarz fiyatı çok ciddi şekilde düşen çok fazla gayrimenkul hissesi oldu. Yine bakın bu tarihlerde 2023'te çıkan. Bunların azımsanmayacak bir çoğunluğu toparladı. Bu tarz hisselerde sıkıntı şudur. Yani Vera GYO gibi böyle uzun ciddi şekilde düşmüş özellikle gayrimenkul hisselerinde. Bir yerde geri dönüş tabii yapıyorlar ama yapana kadar da bayağı bir sorun yaşayabiliyorlar, öyle söyleyeyim. Faiz indirim döneminde bir yerde dönüm noktası olur ama tabii o noktaya kadar yatırımcı yıpranabiliyor. O yüzden bu da varlığın hani o risk ödül paritesini yükselten diyebileceğimiz etkilerden olabiliyor diyelim. Değerlendirmelerimiz sürecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.